Selam arkadaşlar. Bugün size kendime kullanmak için, oyun oynayıp video renderlarımı yapabilmek için gerektiğinde tatile gittiğimde yanımda taşıyabileceğim bir bilgisayar olsun diye Monster laptop aldım. Bunu size tanıtmak istedim. Ben alırken çünkü biraz fazla araştırdım. Her şey olduğu gibi araştırarak alıyoruz. Yani işimizi görecek laptop hangisi, fiyat, performans olasılığına, oranlarına baktığımızda yani az fiyata istediğimiz performansı hangi laptoptan alabiliriz diye biraz araştırma yaptım. Ve en son Monster i5 işlemcili, 10. nesil i5 işlemcili bir laptop almaya karar verdim. Onun kutu açılımını yaptım. Bundan bir ay önce bilgisayar geldi elime. Siparişi geçtikten sonra yaklaşık 8 gün sonra bilgisayar kapıdaydı. Şimdi o kutu açılımını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani kutu geldi, nasıl geldi, içinden neler çıktı bunları da göstermek istiyorum. Şimdi bir ay öncesine geçelim ve kutu açılımını izleyelim hep birlikte. İnternetten almış olduğum Monster Notebook'un açılımını yapıyoruz. Bakalım nasıl bir bilgisayar çıkacak içinden. Paket kargodan geldi. Ambalajını, kargo ambalajını açtım ve içinden ilk önce bir sırt çantası çıktı. Sırt çantasını açıyorum. Güzel bir şeye benziyor. Evet. Önde bir cebi var. Yani kaliteli bir şeye benziyor. İçini açıyoruz. İçinde evet kapaklı bir laptop bölümü var. Burası sanırım laptop koyma yeri. Kapağı da var aynı şekilde. Onun önünde ayrı bir bölme var. Güzel bir sırt çantası laptopumuzu taşımak için. Korunaklı bir şekilde. İçinde bir kutu daha çıktı. Evet. Güzel bir kutu yapmışlar. Kutuyu açtığımızda bizi en üstte laptop karşılıyor. Laptopun tekrardan bir torbası var diyeyim. Bu şekilde laptopumuz çıktı. Tuşlara koruma koymuş.
Bakalım başka ne çıkacak kutudan. Yine bir koruma. İçinde 3 tane bölme var. Birini kaldırdım. Evet, şarj kablosu. Elektrik kablosu. Ortadakini kaldırdığımda garanti belgesi ve bir flash disk çıkıyor içinden. Bu flash diskte de muhtemelen kurulurken donanımların yüklemesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da Monster flash disk. Güzel bir şeye benziyor, kaliteli bir şeye benziyor. En son bölmeden de batarya, şarj bataryası ve laptopumuzun kendi bataryası içinden çıkıyor. Laptopun batarya bölümüne bakıyorum. Evet, batarya bölümü boş. Bunu yerine oturtacağız ve ondan sonra şarj edip çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, kutu açılımını izledikten sonra şimdi bilgisayarın özelliklerinden biraz bahsedeyim. Dediğim gibi i5 10. nesil bir laptop. DDR6 4 GB ekran kartı var. 16 GB RAM'i var. 8-8 2 RAM'den oluşuyor, 16 GB. Bilgisayar açılırken de zaten bunu hissediyorsunuz. Yani açma tuşuna bastıktan sonra yaklaşık 5 saniye ya da 6 saniye sonra laptop açılmış durumda, size hazır bekliyor. 500 GB SSD hard diski var. Bu da tabii hızına da kullanımına da kolaylık sağlıyor. Ben Windows 10 yükledim. Masa üstünde Windows 10'a alışkınım. Siz farklı tercihlerde bulunabilirsiniz. Onun haricinde 15.6 inç ekrana sahip. Laptopun tam olarak ismini söylemem gerekirse Abra A5 V15.10.1 laptop. Gaming laptop diye geçiyor oyun bilgisayarı olarak. Şu anki güncel fiyatı 8600 lira Monster'ın kendi sayfasında. Bunu farklı internet sitelerinden de alabilirsiniz. Oralarda taksit imkanları da oluyor. Kullandığınız karta bağlı olarak değişebiliyor. Monster'ın sayfasında da yine taksit imkanları da var kullandığınız karta göre. Bazen kampanyalar oluyor farklı sitelerde. Benzer fiyatlarda, aynı fiyat aralığına yakın farklı markaları da araştırmıştım. Fakat hepsinde bir eksikler oldu bana göre. Birinin ekran kartı bir önceki nesil oldu. Birinin RAM'i düşük oldu. Yani tam istediğimi bana veremedi. Bazı şeyler güvendir. Mesela Monster'ın teknik servisinden çok iyi olduğundan bahsediyor. Yani laptopu gönderdiğimizde iyi sonuçlar alabildiğimizi, hemen bize geri dönüş sağladıklarından bahsettikleri için biraz da Monster'ı tercih etme sebebim bu oldu.
Yani bir aydır kullanıyorum. Render programlarımı kullanıyorum. Oyun oynamayı seviyorum. Oyun oynarken de tabii iyi oyunlar oynuyoruz. Biraz ekran kartı istiyor, RAM istiyor, hard disk istiyor. Bu oyunları da çok rahat bir şekilde kaldırıyor. Fakat bilgisayarın tam performansla çalışması için şarj kablosunun takılı olması gerekiyor. Yani şarj kablosu takılı olmadığında biraz oyunlarda hafif kasma olabiliyor. Yani şarjı çabuk bitiyor. Yani 3 saat dayanıyor dayanmıyor gibi diyeyim kullandığınız oyuna, kullanış şeklinize bağlı olarak. Klavyeye güzel ışıklandırma sistemi yapmışlar. Bunun rengini siz belirleyebiliyorsunuz. Tek parça olarak komple mesela şu an mor renginde. 3 parça olanları var farklı markalarda. Bunu bu şekilde yapmışlar. Ekran görüntüsü gayet güzel, net. Işığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben orta ışıkta kullanıyorum. Şu an çok açıkta değil, çok kısık da değil. Tuşlarını çok rahat yapmışlar. Yani hem basması güzel, zevkli geliyor insana. Hem sağlam olmuş, yumuşak aynı zamanda. Mousepad'i güzel kullanışlı olmuş. Arkasında dizayn olarak muhtemelen LED ışıklı. İki tane de kenarda var bu şekilde. Ses çıkışlarını arkaya vermişler. USB girişlerimiz var. Ses ve mikrofon giriş ve çıkışlarımız var. Yani eğer oyun oynayacaksanız, çeşitli çizim programları kullanacaksanız, render programlarını zaten çok rahat kaldırıyor. Yani bu fiyat aralığında tavsiye edebileceğim bir bilgisayar. Evet arkadaşlar, Monster Laptop'u elimden geldiğince kullanıcı olarak, bilgisayardan çok anlamayan biri olarak tanıtmak istedim. Fakat kullanıcıyım, render programı kullanıyorum, oyun oynamayı seviyorum. Ve bunlar için bana gerekli laptop hangisi diye araştırdığımda birkaç bilgisayarla kıyasladım almadan önce. Fakat Monster'ın bu Abra A5 V15 10.1 laptopu daha yakın geldi almak için. Aldım, pişman değilim. Yani iyi ki bunu almışım diyorum çünkü o fiyat aralığında alınabilecek performans fiyat aralığında. Ben memnun kaldım. Size de fikir olsun diye bu videoyu hazırlamak istedim. Yani oyun oynamak istersiniz, render programı kullanmak isterseniz, çeşitli çizim programları da AutoCAD gibi çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir laptop. Görüşmek üzere.